Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servis'ten herkese hayırlı geceler arkadaşlar. Saatimiz gece üçü bulduk. Ee, aracımız iki bin on sekiz model Lada Niva. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma e, sistemin entegresini yaptık. Müşterimiz uzaktan çalıştırmayı istemedi. Aracımızda merkezi kilit hattı da yoktu. Otomatik kapı sistemini de yaptık. Testlerimizi yapalım. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Otomatik olarak kapılarını kilitleyecek. Yine aracımızın yanına yaklaştığında otomatik olarak kapıları açıyor. Sistemi içeriden gösterelim. Bu taraftan gösterelim. Burası tam buton bu tarafta ya. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana ceyranımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışıyor. Çalıştıktan sonra kırmızı rengini alıyor. Yine frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Herkese hayırlı geceler arkadaşlar.